Neslim Güngen yirmi iki yıldır güzellik kozmetik sektöründe olan girişimci bir iş kadınıdır. Üç çocuk annesidir. Onun yanı sıra da Türkiye genelinde kırk sekiz şubesi olan güzellik merkezleri zincirinin sahibesidir. Ve bunun yanı sıra da hobisi olarak yapmış olduğu şarkıları var. Durmayan, kendiyle mutlu olan, her istediğini kafaya koyduğunu yapan bir kadındır. İki buçuk yıl kadar önce pandemiyle e, hobi olarak çok sıkılıyordum. Kendime bir e, hobi edinmek ve sahnede olmak çok istiyordum. Bu da benim hobim olsun dedim. Aslında eşimi öyle ikna ettim. Bu, bu şekilde bu yola iki buçuk yıl kadar önce girdim ve bu kadar kısa sürede güzel başarılara imza attım. Çünkü başarı eşittir Neslim Güngen. Sahne deneyimi olarak şu an böyle hobi olarak birkaç kez sahneye çıkmışlığım var ama böyle profesyonel olarak kadınlar matinesi yaptım. Çok başarılıydı. beş yüz kişilik salonda üç yüz yetmiş beş kişi kadınlardan geldiler ve çok eğlendirdim gerçekten. Çok eğlendik. Çok güzel bir hikayesi var şiirimin dilinin. Ben böyle yazın Alaçatı'da e, şarkı cover olarak ne söyleyeyim diye araştırırken şiirimin dili e, dilimize pelesenk oldu. Otele döndüğümüzde hepimizin, eşimin, arkadaşlarımın dilinde elleri bağlamayan diye böyle dilinde kalınca dedim ki ben bunu çıkartmalıyım. Zaten çok da sevdiğim Seyyar Taner'in şarkısı, e, ben bunu çıkartmalıyım deyip araştırmaya başladım. Fakat e, araştırırken eser sahibinin on beş gün önce vefat ettiğini gördüm. Daha da birçok ilgimi çekti. E, ilgimi çektikten sonra ben direkt M S G'den eser sahibinin e, vasisine ulaştım. Tesadüf o da benim takipçim çıktı, Instagram takipçim. Ve bana bu eseri hediye etti. Artık boynumun borcu oldu. Dedim ki bu eseri seslendirmeliyim ve hakkıyla seslendirmeliyim. Gerçekten e, çok başarılı olmalıyım dedim. E, çünkü bana hediye etti ve dedi ki e, vasisi yeğenim, dayım eserinin sizinle yaşamasını istiyor. Çünkü dayımı on beş gün önce kaybettik. elli üç yaşında, Allah rahmet eylesin e, Kemal Bey'i. O yüzden de ben bunu e, Kemal Bey'i mutlu edecek şekilde okuduğumu düşünüyorum. Manevi yönü o yüzden çok e, güçlü benim için. Tamamen kendi zevkime göre. Bin kişiye sorarım. O bin kişi de beğenmemişse, ben beğenmişsem tamamen kendim ne istiyorsam o odaklıyım. Çünkü bu çok görecelidir güzellik. Ee, senin beğendiğini ben beğenmeyebilirim, benim beğendiğimi sen beğenmeyebilirsin. Ama önemli olan benim ne istediğim. O beni nasıl mutlu edecekse kendi seçimim, kendi zevkime göre. Ebru Gündeş, aşığım. Yani gerçekten sanatçı. Seviyorum kadını. Son dönemde Z kuşağının e, tarzını çok seviyorum. Benim on yedi yaşında kızımın olmasından kaynaklı. Ben de onlara uygun doksanları sevdirmeye çalışıyorum. Ee, sevmedim deme, bu Burak'ları çok seviyorum. Kurtuluşları çok seviyorum. Hatta Burak'la falan düet yapmak çok isterim. Ee, gayet başarılılar.
E, bir de gerçekten hem başarılılar hem de sesleri gerçekten kuvvetli. Bu alanda da ben onlarla yer almak isterim bazı projelerde. Tabii onlar da isterlerse. Var, şu an çıkmamış hazırda üç proje var. Çıkartmamışım. Bir tane jingle geliyor güzellik sektöründe, güzellik merkezlerimize yönelik bir jingle'ımız geliyor. Bir tane Vizyonsuz diye bir şarkı geliyor. Bunu kendime özel yazdırdım birebir. Çünkü sektörde başarılı olunca, yani her işte başarılı olunca rol modeli, taklitçisi çok olur. Ee, artık bıktım artık. Onlara bir şarkı yazdım. Bunu da buradan söylüyorum. Vizyonsuz adında o gelecek. Bunun yanı sıra da bir tane daha var. Hatta hala araştırıyorum. Yani bu hobinin ötesine geçti artık. Çıkmayan üç projem var ama hala ben şarkı araştırıyorum. Takipte kalsınlar. Milyon T V çok keyifli, çok eğlenceli. Burada kamera arkası da çok güzel. İçerikleri de çok güzel. Ee, ben Instagram'da da takip ediyorum. İnanılmaz keyifliler. Takipte kalsınlar. Ee, daha çok güzel projelerle burada olacağım.